Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Fenerbahçe ile ilgili birkaç yorum yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Fenerbahçeliyim. Kanalı ilk açtığımda da Fenerbahçe'nin muhtemel 11'lerini falan atıyordum YouTube'a. Ama onu bıraktım. Arkadaşlar o videoları çekmeyi bıraktık. Çünkü biraz daha artık yani nasıl diyeyim, şampiyonluk da artık uzaklaştı. Şimdi arkadaşlar bu videoda Fenerbahçe'nin bir noktadan bir noktaya nasıl geldiğini anlatacağım. Yani ne yapacak Fenerbahçe? Şimdi bir konuşalım. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Orada güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın. Son attığım 3 TL en iyi yemeği kim yapacak videosunu aşağıya linkini, açıklamaya linkini koyacağım. Oradan da oraya gidebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere dün Erol Bulut gitti. Fenerbahçe ile karşılıklı anlaşarak gitti takımdan. Şimdi yeni Emre Belözoğlu geldi. Şimdi bence arkadaşlar bakın Fenerbahçe'de yani bu yıl şampiyon olma olasılığı yine düştü abi. Yani böyle bir kadroyla nasıl şampiyon olamıyorsun? Elinde Sosa var. Perotti tamam sakatlandı. Mesut tamam sakatlandı. Onların şanssızlığı. Elinde Sosa var. Mert Hakan, Samatta, Cisse, Thiam, Caner, Gökhan, Tisserand, Serdar, Szalai, Altay bakın çok iyi. Osayi, sol kanatta Valencia, bilmem ne bilmem ne, bir sürü oyuncu şimdi aklımda olmayan bile var. Arkadaşlar Ferdi, Deniz vardı, Deniz'i yolladın. Tolga Ciğerci vardı, Tolga Ciğerci'yi yolladın. Zanka vardı, Zanka'yı vardı, onu da bile yolladık. Yani takımdaki eksikleri giderdik diye düşünüyorum ama bakın asıl sıkıntı bir sürü transfer yaptık bakın. Ben ilk başta şunu anladım. Dedim ki lig uzun, sakatlık falan yaşanır ama asıl şey yani çok transferin biraz zararını gördük yani. Fener şu an zararını az da yani orta düzey derecede görüyor. Çünkü hala yani 3. sırada çok fazla görmedi değil. Biraz teknik direktörün de hataları var. Yani zararını gördük. Niye? Çünkü mesela orta saha Mert Hakan, Gustavo Sosa yapsan diyeceksin ki Pelkas 10 numarada oynayamıyor. Diğer türlü diyeceksin ki Mesut mesela sakat olmadığı zamanlar Mesut'u o kadar aldık, oynayamıyor. Diğer türlü diyeceksin ki İrfan Can'ı aldık, o oynayamıyor. Yani bayağı sıkıntılı bir durum. Yani bakın transferleri yapacaksın ama bir mevkide en fazla bana göre yani 4-5 oyuncu olması lazım. Sen de 6, 7, 8 mesela şöyle bir şey var mesela. Mert Hakan mesela orta saha oynuyor ya veya atıyorum Sosa. Gidersin kanatta da oynatırsın. Öyle tam performans veremez ama öyle de oynatabilirsin yani. Öyle şeyler oldu ki Bir de yani teknik direktörün hataları, çok yanlış çıkarışları filan filan. Ama yani benim Galatasaray derbisinden sonra artık iyice yani moralim gitti yani Fener'le ilgili arkadaşlar. Ama hala 10 hafta var, 10 maç var. 5 gösteriyorum ama 10 maç var arkadaşlar. Şimdi bu 10 maçta bence biz her maçı kazanırsak eder sana 30 puan. Beşiktaş veya Galatasaray 2-3 maç üst üste yenilse veya berabere kalsa, bir şey olsa, öyle bir futbol mucizesi falan olsa tak senin şampiyon olma ihtimalin daha da artar veyahut da olabilirsin. Ama bana göre şampiyon olma ihtimali %2. Bana göre niye? Birinci ihtimal Galatasaray'ın düşüş yaşaması, bayağı düşmesi. İkinci ihtimalde Beşiktaş'ın düşüş yaşaması. Şimdi Fener şampiyon olmazsa bana göre UEFA Avrupa Ligi'ne odaklanması lazım. Bari ligi 3. bitireyim, iyi oynayayım. Son zamanlarda şampiyonluk olmasa bile UEFA'da yaşasa bir son 16 bir kalayım bari, hiç değilse bir çeyrek finale falan bir kalayım. Yani öyle bir şey olsun diyebilirler. Yani biraz ilerleyip. Çünkü elinde yani güçlü bir kadro var. Biraz da teknik direktör şimdi Emre oldu ya, Emre Belözoğlu. Yeni teknik direktör alırlar. He, bir de teknik direktör konusuna gelecek. Bence Löw gelirse güzel olur. Löw, yani Löw bir ara gelmişti bize. Almanya'nın şu an teknik direktörü. Bak Löw'ü isterim. Yani gerçekten ben Löw'ü isterim. Löw de bilmeyenler için Almanya'nın ta 2000 artık tam ben 2008'den hatırlıyorum. 2008'den beri teknik direktör, hatta 2002 falan da olabilir. Hatta bizi yenmişlerdi 2008'de Almanya Türkiye maçında arkadaşlar. Yani bayağı bilindik. Yani Almanya'da bayağı bayağı yıllar durdum. Arkadaşlar diğeri de olmazsa bence yani teknik direktör başka ya bence yabancı gelir. Ama Türk, yani Türk hoca kalmadı yani. Bilindik Türk hoca yok yani. Abdullah Avcı desen biraz biraz ihtimali az. Çünkü Trabzon'da belki bir daha denemek ister. Ondan sonra Fatih Terim hiç olmaz. Fatih Terim hayatta gelmez bize. Beşiktaş'ın Sergen hayatta gelmez diye düşünüyorum. Yani bir iki teknik direktör var. Ersun Yanal belki yeniden bir şey denemek isterse belki o öyle bir şey olur. Çünkü bu yıl Antalya defans yaparak adam bayağı şey oturttu arkadaşlar. Yani bence Fener'in şampiyon olma ihtimali %2, yani dediğim gibi Beşiktaş ve Galatasaray'ın ikisinde düşüş yaşaması. Yani ben Fenerbahçeliyim. Bunu biliyorsunuzdur. Yani Fenerbahçe ile ilgili böyle şeyler gelebilir. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Umarım şampiyon oluruz. Yarın de Minecraft videomuzu izlemeyi unutmayın. Yeni ev falan yaptık biraz. 3 TL yeni yemek kim yaptı onu da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Şampiyon kim olur? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.